Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin bayramını kutlarım. Güzel ve tatlı bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Sizler gibi bugün kuşlarım da bayram geçirsin istedim. Ve komple bir temizlik yaptım. Şöyle göstereyim. Yani her yeri temizledim. Baştan ayağa yeri. Her yeri tertemiz yaptım arkadaşlar. Yuvalıklarını, yemliklerini, suluklarını hepsini tertemiz yıkadım bugün. Ve böyle onlar da bir bayram etsin istedim arkadaşlar. Güzel bir video olacağını umuyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Şöyle bu içeri bayağı karanlık oluyor. Ben gündüzleri lamba yakıyorum. Buralardaki camları değiştireceğim. Camlar biraz kirli. Yani dış taraftan temizlemem gerekiyor. Temizleyeceğim onları. Yarın muhtemelen temizlerim. Tertemiz yapacağım. Ve içeri daha aydınlık olacak diye umuyorum. Niye böyle oldu? Bir saniye diye umuyorum arkadaşlar. İsterseniz kuşlarımızdan bahsedeyim biraz. Ben yeni bir üretimhane kurduğum için bütün kuşlarım yerli ve çekovaslak cinsi. Daha kaliteli kuşlarım henüz yok. Bu yüzden kuş sayım da az. Böyle bir odam var. Şöyle göstereyim. Netliği bir türlü yakalayamadık. Şöyle göstereyim. Böyle küçük bir odam var. Ne oldu bilmiyorum kamera. Ha, düzeldi. Böyle bir odam var arkadaşlar. Burayı komple kuşla dolduracağım. Burada kendi yaptığım bir salmam var. Böyle isterseniz videoya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bu sefer bu taraftan başlayalım arkadaşlar. Burada bir çiftim var arkadaşlar. Böyle sarı bir erkeğim var arkadaşlar. Ledi yakayım şöyle. Sarı bir erkeğim var arkadaşlar. Yerli. Bunun eşinin yumurtası vardı ama yumurtalar boş olduğu için atmak zorunda kaldım. Attım. İki tane yumurtaya yatıyor. Şu an dişi dişten de yumurtayı kaldırmak istemiyorum arkadaşlar. Açıldı ama yok, açılmamış kapıda. Sonra geleyim arkadaşlar. Burada bir erkeğim var. Bunların yavrusu var. Şöyle göstereyim erkeğimi. Bunların yavruları var arkadaşlar. 5 tane yavruları var. Hatta en büyüğümüzün gözü açılmış. Şöyle göstereyim. 5 tane yavrumuz var arkadaşlar burada. Çok da rahatsız etmeyelim. Sonra alt tarafa gelelim. Şöyle bir erkeğim var arkadaşlar, göstereyim.
Bunun da eşinin yumurtalar bayağı vardı ama boş çıktı. İçinde ölen çıktı. O yüzden biz de azaltmak durumunda kaldık ve 3 tane yumurta kaldı. Ve kapatalım orayı. Burada bir çiftim var. Bunlar 1-1,5 aydır, hatta 2 aya yakın oldu. Çiftleşiyorlar sürekli düzenli olarak. Ama ne bir yumurta ne başka bir şey var. Dişi de bayağı kızgın, gagasından gördüğünüz gibi yumurta sıkışması falan da yok. Gayet diri bir kuş. Niye böyle olduğunu anlamadım ama bakalım arkadaşlar, sabırla bekleyeceğiz. İnşallah bunlardan da yumurta gelecektir. Şöyle göstereyim, yumurta falan yok arkadaşlar. Benim <coughs> burayı temizledim ya. Tozdan dolayı gıcık tuttu, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle en üstten başlayalım biz. Burada bir çiftim var, şöyle göstereyim. Dişi ve erkek mavi parçalı arkadaşlar. Bunların da 3 tane yumurtası var. Dişi 3 yumurtadan fazla yapmadı. 3 tane yumurta yaptı. 3. yumurtayı da 5 gün 6 gün oldu yapalı. 4. yumurta gelmedi. İlginç. Burada bir çift kuşum var arkadaşlar. Böyle mavi bir erkeğim var. Dişi de bunun aynısı arkadaşlar, eminim. Yani şöyle göstereyim. Bunun aynısı ya. Fark eden bir şey yok arada. Şöyle göstereyim. Aynısı sayılır. Kızım yol versene. 3 tane de burada. Şöyle göstermek istiyorum ama dişi rahat durmuyor. Bakın şöyle göstereyim. Dişi de böyle arkadaşlar. Ona bakarak biraz daha açık renk. Çok güzel yavrular vereceğine inanıyorum ama bakalım. Hayırlısı inşallah arkadaşlar. Allah'tan her zaman hayırlısını dileyin üretim yapıyorsanız. Burada bir çiftim var. Mavi diş arkadaşlar. Sarı erkek. Bir yavruları var gördüğünüz üzere. Yavruda da biraz kararmam var. Yok. Yok yok, gayet sağlıklı. Gayet sağlıklı. Şöyle göstereyim. Dişi yuvaya girdi. Erkek de yuvaya girdi. Çok rahatsız etmeyelim. Onların ilk cücü. İlk defa yavru çıkardılar. Burada şöyle iki mavi kuşlarım var arkadaşlar. Dişi de şöyle. Şöyle göstereyim. Aşağı atlayan dişi arkadaşlar. Yukarıdaki sarı yüzlü dişi, mavi yüzlü erkek. Bunların iki tane yavrusu var. Yavrular yuvadan atıyorlar. O kuşun tüy problemi yok. Tüylerini annesi yoldu. Onu söyleyeyim. Tüyleri gelecek. Onu söyleyeyim. Buradaki kuşumuz acıkmış galiba. Elimi kemiriyor bakın. Acıktın mı sen? Acıktın mı? Heh. O salmaya gelelim arkadaşlar. Salmada kendi üretimim olan iki tane kuş var. Biri dişi, biri erkek arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Benden taraftaki mavi olan dişi arkadaşlar. Diğeri erkek. Hatta o bile dişiye dönme ihtimali var. Hatta o tüye girmiş. Bakın arkadaşlar, ilk tüyünü atıyor. İlk tüyünü atıyor. Şöyle göstereyim. Bakın ilk tüyünü atıyor gördüğünüz üzere. Sonra burada bir çiftim var arkadaşlar. Beyaz parçalı bir, şöyle geriye alayım. Beyaz parçalı bir dişim var. Sarı erkeğim var. Dişi kızgın ama erkek henüz kızmadığı için ne bir yumurta ne bir şey almadık. Çiftleşme de olmadı henüz. Bekliyorum. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım yuvalarında bir şey var mı? Yok. Burada yeşil çek erkeğim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum çünkü durmuyor. Ha, beyimiz durdu. Şöyle. Eşini de göstereyim. 4 tane de yumurtası var. Eşi de çıktı. Eşini var ya, erkek çok dövüyor yuvadan çıktığı zaman. Bildiğiniz vuruyor. Eşi de aynı yeşil kendi gibi. Burada mavi bir çekovastak kuşum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dişi de çek. Dişiyi de göstereyim şöyle. İşte yumurtada yatıyor. Çok da rahatsız etmeyelim. Kapatalım. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle küçük bir üretimhanem var. Yeni bir muhabbet kuşu sayfasıyım. Yeni başlıyorum bu işi. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videoları beğenip yorum atarsanız çok makbule geçer ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.